Evet Judy, ben bir vejetaryenim. Et yemem ve doğal kürk giymem. Bu arada sana da aynısını yapmanı tavsiye ederim. Evet, vejetaryen ol. Bu çok havalı. Öyle gerçekten seni kıskanıyorum. Ben gerçek et yiyeceğim. Sabahları yumurta ve domuz pastırması yerim. Aa Judy, o küçük pembe domuzlar için üzülmüyor musun? Ve dışarıdan çok tatlı görünüyorsun. Yine de eti bırakmanı tavsiye ediyorum. Bakın silikon bebek konuşuyor. <laughs> Az önce bana ne dedin Knopa? Silikon bebek mi? Bak, dudaklarımı ilk yaptıran bendim ve ondan sonra güzellik uzmanın bağlantılarını istedin. Aynı şeyi sen de yaptırdın. Gördün mü Judy? Eski en iyi arkadaşlar artık pek anlaşamıyor. Fark ettim. Aa, o lensler için üzülmüyor musun? Kızlar, kontakları size vermemi ister misiniz? Yaparız.
Yaparız.
Gördün mü Diana? Yakında aynı dudaklara sahip olacaklar. Tabii ki Knopa. Onları tavşanlar iki yapmalısın. Biraz parlamak için. Kavga etmeyi bırakın kızlar. Ve elbette eti bırakmaya çalışacağım. Bu harika bir fikir Judy. Bence bunu yapmalısın. Pekala kızlar, antrenman için hazırlanmamız gerekiyor. Zehirli insanlardan gelen bu zehir akışını dinlemeyelim. Duydun mu Nastya? Az önce bize zehirli dedi. Arkadaşlarının önünde hava atıyor. Diana, buna nasıl katlanıyorsun anlamıyorum. Sana silikon bebek dedi. Bunun için onun gözünü morartırdım. Ve sen hiçbir şey söylemiyorsun. Ondan korkmuyor musun yoksa? Akademide kavga etmek yasaktır kızlar. Bizler kızız, asi değiliz.
Evet, kavga kötüdür.
Rol yapmayı bırak. Gerçekte nasıl biri olduğunu biliyoruz.
Bir savaşçı.
Dövüşte yardıma ihtiyacınız olursa arayın. Gerçekten bir kavga başlatmayacaksınız değil mi? Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır.
Nastya, kendimi kötü hissediyorum. Bekle Diana. Afiyet olsun. Teşekkürler Gigi. Hey çocuklar, Kril, ben iyiyim. Beni rahatlat.
Knopa yine canını mı yaktı?
Tam olarak incinmedi. Sadece çok kaba. Knopa Diana'ya silikon bebek dedi. Düşünebiliyor musunuz? Böyle atıp tutmana gerek yok Nastya.
İşler böyle giderse yakında burada bir dövüş kulübümüz olacak. Bir kafes sipariş etmeliyiz.
Bunu aklından bile geçirme Timur. Diana ve Knopa kavga etmeyecekler.
Yine de eğlenceli olurdu. Her neyse, Knopa'yı geri getirmeliyiz.
Ciddi misin Thomas? Denemediğimizi mi sanıyorsun? Güzelce yapmaya çalıştık. Hatta ona bir sürpriz bile yapmak istedik. Ama hayır, artık sürpriz yok. Knopa beni hayal kırıklığına uğrattı. Bugün dışarıda antrenman yapıyoruz. Hava harika. O cüretkar mı? Onlar bizim üniformalarımız. Aklını kaçırmış. Tatlı bir şeye ihtiyacım var, üzgünüm.
Dinle Diana, bir fikrim var.
Diana, patlamış mısır beş dolar bu arada.
Nakit.
Benim için yaz Gigi. Chris sen konuş.
Evet, biz de duymak istiyoruz. Kısacası küçük bir sahne canlandırmamız gerekiyor. Mesela Diana kendini çok kötü hissediyor ve Knopa'yı çağırıyor.
Bu dahice Kiril.
Sen süper bir adamsın. Biliyorum Thomas. Ruhunun derinliklerinde hala nazik olduğuna inanıyorum. Diana'yı bayıltmamız mı gerekiyor? Anlamıyor musun Martin? Bir sahneyi canlandır dedi.
Bir an için beyninizle düşünün. Buklelerinizle değil.
Diana, ne düşünüyorsun?
Deneyebiliriz. Zaten başka seçenek kalmadı.
Harika. Hazırlanalım o zaman.
Mark, bence Judy'ye çok uzun zamandır bakıyorsun.
Hepsi senin kafanda.
Onda ne görüyorsun? Bir horoza benziyor.
Diğer insanları aşağılamayalım Fiona. Yoksa kime benzediğini söylerim.
Barbie bebek gibi görünüyorum değil mi?
Barbie'den çok ama çok uzaksın. Ve bu bir hakaret değil. Sadece karakterini değiştir.
Harika bir karakterim var. İşte kurabiyeleri benim için aç. İyi bir fikir. Doğru anlamış olsam bile şaşırtıcı. Bu filmi daha önce görmüştüm. Yani var mıyız? Evet, sanırım sen de bu işin içinde misin? Evet, sorun değil. Hadi canlandıralım. Bu Diana'ya bir şekilde yardımcı olacaksa evet. Knopa'yı kim arayacak?
Hiç fark etmez. Sadece koşun ve Knopa Diana bayıldı diye bağırın. S O S!
Saçma görünmediği sürece. Sanırım bulduk Diana. Diana, seni yumruklayalım mı? Yapabilir miyim?
Yapabilir miyim? Dostum, hepiniz çok naziksiniz.
Olmaz, bugün herkes beni yumruklamak istiyor. Çocuklar, bu sadece bir rol, gerçek değil. Neden böyle duruyorsun Martin? Üşüyorum.
Ne olmuş yani?
Yani mi? Sarıl bana. Çocuklar, biz de üşüyoruz.
Ne, ne olmuş, olmuş yani? yani?
Sarılın bize. Lanet plagiatörler. Mona, üşüyorum. Ne olmuş? Sarıl bana. Güzel.
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Üniformalarımızı şimdilik bırakalım. Bu çok basit. Ben bir kaptanım. Bu yüzden her zaman öndeyim. Siz de yanımda durup yaptığım her şeyi tekrar edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Evet, harika.
Evet, harika.
Hadi sloganı öğrenelim.
Hadi sloganı öğrenelim.
Bekleyin. Henüz bir slogan bulamadım. Düşünüyorum. Merhaba Bay Mike. Merhaba Koç Fiona.
Hey Knopa.
Güzel. Pratik mi yapacaksın? Evet evet. Olamaz. Diana'yı hiç övmedi bile. Çünkü biz daha iyi tavşanlarız. İlk başta iki numaraydık ama yakında bir numara olacağız. Yüzde yüz. Knopa, Knopa, tanrım orada orada. Ne var Blondie? Antrenmanım var. Bunu görmelisiniz kızlar. Bize müsaade edin. Ne zaman antrenman yapacağız? Kaptanımızı nereye sürüklüyorsunuz? Çocuklar, kendimi çok kötü hissediyorum. Diana hadi ama. Knopa burada. Diana öldü.
Eğer bir şey olursa kalp masajı yapabilirim. Zavallı kızı kurtarmalıyız. Sen neden bahsediyorsun? Bunun gerçekçi görünmesini sağlamalıyız.
İşte bak, bak Knopa. Ne oldu?
Korkunç bir şey.
Diana bayıldı. Tam koridorda. Muhtemelen senin yüzünden Knopa. Çok fazla stres altında. En iyi arkadaşının ihaneti yüzünden.
Ona kalp masajı yapmayı önerdim ama Kirili buna karşı çıktı. Ama kendini daha iyi hissetmiyor.
Yaklaş Knopa. Yakından bak. Üzülmüyor musun? Yanına gelip çok üzgünüm Diana, uyan demeyecek misin? Ay, şimdi anladım. Sirk düzenlemeye mi karar verdiniz? Niye inanmadı? İnanmıyor mu?
Hepinize söyledim, size söyledim. Buna inanmayacak. Bu aptalca bir hareket. Gerçekten dizlerimin üzerine çöküp sana kalp masajı yapacağımı mı sandın? Çok yanılıyorsun. Mona, Blondie, dikkatimizi dağıttınız. Arkadaşlarım beni bekliyor.
Kalpsiz. Knopa, sen çok... Fikrin o kadar da dahiyane değilmiş Kiril.
Bu soytarılığa katılan herkese teşekkürler ama başarısız oldu. Knopa buna kanmaz. Üzülme Dana, o sadece kalpsiz. Boş ver onu. Evet, sanırım bugünden itibaren artık onu geri almak için savaşmayacağım. O seçimini yaptı. Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Küçük arkadaşlarını hemen kapı dışarı etmemizi mi istersin? Bu kolay olurdu. Onlar korkak. Bu neyi değiştirir ki? Hiçbir şeyi. Knopa seçimini yaptı. Bugünden itibaren artık onun peşinden koşmayacağım. Bir arkadaşım var, Nastya ve onda şu her neyse isimleri ne? Sandra ve Amy mi? Ne yapacağımıza karar vermeliyiz.
İşte ruh bu Diana. Seni destekleyeceğiz. Evet.
Teşekkürler çocuklar. Tamam, kafeye gidip biraz kakao alalım. Modumu yükseltmeliyim. Kim benimle geliyor? Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Tabii ki ben Diana. Ben ve Mona da. Dinleyin kızlar. Siz ikiniz bana karşı komplo mu kuruyorsunuz? Çünkü eğer öğrenirsem biliyorsunuz. Ben Diana gibi değilim. Sizi mahvederim. Hayır Loren, tabii ki hayır. Erkek arkadaşlarınız olduğu için alınmadım bile. Ah tamam, Knopa gibilere ekibimde müsamaha göstermeyeceğim. Bilesiniz diye söylüyorum.
Gigi, bize bakıyorlar.
Büyük.
Gigi.
Hey, bize kakao yap. Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Tamam Knopa, ben Diana değilim. Benimle böyle konuşamazsın. Büyük, sana bir şey göndereceğim ve o seni bir güzel dövecek. Evet, ne gösteriş ama. Vay be.
Vay be.
Burada gerçekten berbat insanlar var. Burada dinle.
Sakin ol Gigi.
Çok utanıyorum. Bu soytarılık için özür dilerim Knopa. Bir hataydı. Gerçekten buna kanacağımı mı sandın? Yıllardır arkadaşız. İçini görebiliyorum. Başından beri rol yaptığını biliyordum. Ve sen eski ve en iyi arkadaş olarak Diana'nın oyununa eşlik edebilirdin. Burada oturun Sandra ve Amy. Eğer yaramazlık yapmaya devam ederseniz benimle uğraşmak zorunda kalacaksınız ve Mona'yla da. Evet. Gördün mü büyük? Arkadaşlar insanları nasıl değiştiriyor. Bu yüzden benden başka kimseyle konuşmuyorsun.
Çocuklarla basketbol bile oynamıyorum.
Bu doğru büyük. Topla oynamana gerek yok. Çünkü parmakların ondan sonra sertleşiyor ve sarıldığımızda beni tırmalıyorsun.
Sert değiller Gigi. Her gün waffle kızartıyorum. Resmen cilalanmışlar.
Sen aptal mısın büyük? Bu sadece bir örnekti. Tavşanların siparişini getirsen iyi olur. Kakao. Kakao. Önce bizim için kakao. Önce bir sipariş verdik. Dinle Knopa. Ya Fiona'yı kendi tarafımıza çekersek ve o bizim koçumuz olursa? Ah, bu iyi bir fikir. Bırakalım o ikisi kendi başlarına kalsınlar. Dana, niye alışverişe gitmiyoruz? Manikür yaptırmıyoruz. Gevşemeye ihtiyacım vardı. Sana söyledim Nastya. Bugünden itibaren bu son. Artık Knopa'nın peşinden koşmayacağım. Yani her şey yolunda mı? Evet, hatta inanılmaz. Dinle Mona, şu ikisine bak. Kadromuzda onlara ihtiyacımız var.
Aynı fikirde olacaklarını sanmıyorum. Onları zorlayacağız o zaman. Şu esmerleri beğendin mi? Bence ona uyacak. Sanırım öyle. Bana erik dediler.
Çocuklar, Fiona bana birinizin ona isim taktığını söyledi. Ne ismi?
Gördün mü Mike? Beni kızdırıyorlar.
Kim söyledi bunu? Yaptım. Hadi ama Kiril. Neden? Fiona tavşanlara zorbalık yapıyor. Zaten yeterince zor zamanlar geçiriyorlar. Fiona, tavşanlara zorbalık etmeyi bırakırsan erkekler de sana erik demeyi bırakır. Doğru. Plumi, sevgilerimle.
Mike, Plan benim okuldaki lakabım. Nasıl bildiler, nasıl?
Görüyorsun ya Fiona, bazı insanları kızdırırsan bazıları da seni kızdırır.
Mike, Plan benim okuldaki lakabım. Nasıl bildiler, nasıl?
Erik gerçekten senin takma adın mı? Hayır. Artık Fiona'ya isim takmayacağız Bay Mike.
Ne oldu çocuklar? Diana'nın bayıldığını duydum. Ne? Hak ettiği bir şey bu.
Hadi ama Fiona, sen bir koçsun. Daha sonra şikayet eden sen olacaksın.
Onu arıyordum ama hiçbir yerde göremiyorum. Yardıma mı ihtiyacı var acaba?
Her şey yolunda Judy. Evet, o sadece bir numaraydı. Knopa'nın dikkatini çekmek istedik. Yine de başaramadık. Evet, bu akademide dedikodular havada uçuşur.
Oh, rahatladım. Doğru, basketbolcu kızlardan duydum. Her şeyin yolunda olmasını sevindim. Hayır, her şey yolunda değil. O ahmaklar bana erik diyor. Onlarla uğraşmak istemiyor musun? Ben sana erik demezdim. Öte yandan erik sana tam uyuyor. Değiş Fiona. Kuru erik gibi mi görünüyorum?
Değiş Fiona. Plumi bir pruni oldu.
Kuru erik gibi mi görünüyorum?
Fiona dur. Evet, kimse bu hayatta erik olmak istemez yani.
Pekala Nastya, Knopa ile arkadaşlığımız bittiğine göre bu odadaki kokusundan kurtulmamız, tüm eşyalarını atmamız gerekiyor. Öncelikle onun plaşa iç çamaşırı niye sandalyenin üzerinde? Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Bu onun en sevdiği çamaşırdı. Seni öldürecek. Ne olmuş yani? O artık bizim arkadaşımız değil. Diana, niye böyle davranıyorsun? Alabilir miyim? Giymemiş. Etiketi bile kesilmemiş. Evet, ne gösteriş ama. Hainin bir parçasını üzerine giyme Nastya. Sana farklı bir şey hediye edeceğim. Mesela bir bluz. Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Sözlerini unutmayacağım Diana. Ben alabilir miyim? Tamam Nastya, ne seçersen alacağım. Ama umarım daha sonra Knopa gibi bir hain olmazsın. Ne yapacağımıza karar vermeliyiz. Ben mi Diana? Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Asla Knopa gibi olmayacağım. Ve o şortlar, onları ona ben verdim. Onları geri alacağım. Kızlar, sanırım bu odada gayet iyi yaşayacağız. Sonuçta burası ortak bir oda, değil mi Diana? Artık, Artık burada, burada yaşamıyorsun Knopa. Bugün zehirli dediğin insanlarla birlikte yaşamaktan keyif alacak mısın Knopa? Gerçekten onlara katlanamıyorum. Oda yeterince büyük. Onlardan bir paravanla ayrılacağız. Burayı rahatlatalım. Nerede uyuyacağımı şimdiden görüyorum. Buradaki büyük yatakta. Hayır, orada uyuyamazsın. Orada uyuyabilirsin, banyoda. Evet, banyoda.
Banyoda. Az önce ne dedi o? Tamam kızlar, sakin olun. Biraz isyan edecekler ve sonra duracaklar. Bununla başa çıkmak zorunda kalacağız. Her neyse, yeniden düzenlemeye başlayalım. Burayı rahatlatalım. Böyle oda arkadaşlarına müsamaha göstermeyeceğim. Onlara cehennemi yaşatacağız. Knopa'nın arkadaşlarının taşınmasını kesinlikle sağlayacağız. Ve Knopa'da. Göreceğiz. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun, zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin. Bir dahaki sefere kadar herkese güle güle. Gidelim Nastya. Hadi gidip Knopa'nın çamaşırlarını atalım.